Hadi oğlum hadi. Heh, geç kaldık gene ya.
Baba ağzım dolu.
Bir şey olmaz oğlum, büyük lokma ya, hadi hadi. Normalde canavar gibi yersin. Bugün niye bu kadar yavaşsın ya?
Servis gelince korna çalacak, merak etme.
Yapma ya. Korna çaldı mı da hemen ışınlanıyorsun çünkü oraya, değil mi? Isır oğlum, niye bana bıraktın şunu yedirtiyorsun? Hadi bitir şunu. Ne yaptın? Defterlerini değiştirdin mi?
Hı hı.
Aferin. Hadi bakalım. İç bakayım şunu da. İç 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 iç. İç. İç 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 iç. Lokmanı yumuşatsın hadi. Yut bakalım.
Ya baba boğuluyorum ya.
Hiçbir şey olmaz sana. Sen kaptansın. Kaptanlar boğulur mu? Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Hala ne bakıyorsun hadi. Çantanda elma var. Yemeği unutma, tamam mı?
Tamam.
Bak hocana soracağım ama. Hadi bakalım. Hadi. Hoppa.
Hocam, gözünü seveyim geç kalmayın. Müdür bey kızıyor.
Sen de haklısın kardeşim. Tamam, bir daha yapmam. Ama ne olur böyle geç kaldık diye hız yapma, tamam mı?
Hocam olur mu öyle şey? Hepsi bize emanet. Hız falan yapmam. Merak etme sen.
İyi tamam. Hadi hayırlı işler.
Sağ olun.
Hadi iyi dersler. Oğlum kemerini bağlamayı unutma. Ne o hareket oğlum? Konuşmuyor muyuz?
Biraz yorgunum ya, o yüzden sadece.
Zafer. Tamam seni de anlıyorum da. Sen de çok üstüme geldin be oğlum. Kurcalama diyorum, kurcalıyorsun. Neyse tamam. Maç da iptal oldu. Yenilmedim de bitti gitti.
Beni ilgilendiren bir durum yok ki. Yensen ne, yenilmesen ne. Ben sadece hayranınızım Kafkas Bey.
Köşede durmadın dedi mi bu tripler?
Ben senin hayatının kıyısından geçemiyorum abi. Hangi köşeden bahsediyorsun ki sen? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim babamın öz oğlu sensin, biliyor musun? Vallahi bak bakma öyle. Onun imrendiği boksör sensin. Onun keşke dediği şampiyon sensin. Keşke oğlum olsa dediği adam sensin yani. Ha ben. Ulan ben kendi babamın, öz babamın üvey oğluyum. <laughs> Nasıl bir başarıysa bu. Öyle. Çok fazla bilmediğin şey var, kurcalama Zafer. Otur Zafer, kalk Zafer, gel Zafer, git Zafer. E gittim abi. Sen bana git dedin. Ben de gittim.
Ben sana kırgınım. Kızgınım. Vallahi bak yani sen şimdi buna bile trip diyorsun yani. Yorgunum, dönmeye de mecalim yok. Git dedin, gittim. Ha gidiyorum.
Gel gel, gel konuşalım bir yerde.
Dur dur vallahi gerçekten.
Vallahi gel bir yerde konuşalım, anlatacaklarım var.
Yok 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 vallahi. Ne? Sakın bir şey söyleme ha.
Bu sefer ne oldu? Dün geceki fiyaskonun bir açıklaması vardır umarım.
Var kardeşim var. İlmeği boynuma geçirdim, tabureye de tekmeyi yattım, can çekişiyorum. Yeterli mi senin için? Yeterli bir açıklama mı?
Selvi'ye de mi böyle söyledin?
Ha, böyle söyledim.
Bu kadar yani. Abi sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Sen nasıl Selvi'yi yarı yolda bırakıp gidersin? Benim aklım almıyor.
Anlatayım kardeşim. Bir insan dostu için bunu yapar, anladın mı? Kardeşi için, yoldaşı için yapar. Ha o kardeşi onu sırtından hançerler. O zaman da yapacak bir şey yok. Gelirsin buraya benim gibi oturursun böyle. Oldu mu?
Bütün suç Fırat'ın yani. Senin hiçbir kabahatin yok. Öyle mi? Ya ben sevdim. Ben aşık oldum diye bağırıp çağırmıştın ya hani bana. Hani nasıl yaparsın bunu demiştin ya. Keşke sen de yapsaydın be abi. Keşke senin de uğruna herkesi karşına aldığın bir kalbin olsaydı. O zaman belki Selvi'yi yarı yolda bırakıp gitmezdim. İşte bu yüzden kimseye kabahat bulma abi. Hiç kimsenin bir suçu yok. Fırat'ın hiçbir suçu yok.
Yeter ulan yeter! Bacımın gönlünde Fırat, babamın gönlünde Fırat! Bir beni sığdıramadınız lan gönlünüze. Pişmanım ulan pişmanım. Ne istiyorsunuz artık benden? Köpek gibi pişmanım. Sırtımda hançer, göğsümde hançer. Ne yapayım istiyorsunuz? Ölüyorum ulan pişmanlıktan. Pişmanım! Pişman!